Beyşehir'e gelindiği zaman sevgili seyircilerimiz Eşrefoğlu Camii'ni mutlaka gezmeniz lazım. Hatta programınız da yoksa bile Konya'ya geldiğiniz zaman Beyşehir programı eklemeniz lazım. Sırf bu güzel Eşrefoğlu Camii için bile. Sultan Mahfili'ni de bir göster. Sultanların namaz kıldığı bölüm, tavanlara baktığımız zaman, sütunlara baktığımız zaman burada herhalde vekilim en dikkat edici nokta karların depolandığı bölüm. Çok dikkat çekici. Buradaki bütün ağaçları besleyen, nemin yakalandığı, sağlandığı yer.
Burada iki şey var.
Evet.
Bir, önce direklerin düzgünlüğü ve uzunluğu dikkatinizi çekiyor.
Evet.
Bu ağacı burada muhafaza edecek bir yeşil yapının da bu bölgenin daha önce sahip olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani geçmişteki bu ağaçları yetiştirebilen tabiatın, bu bölgedeki olan tabiatın şimdi tahrip edilmiş olmuş olması bir gerçekten kayıp.
Evet.
İnşallah onları yeniden kazanmanın gayreti içinde olacağız. Dediğiniz gibi atalarımızın düşündüğü şey burada karı muhafaza etmek, onun nemiyle ağaçları korumak, anlatılanlara göre de yaz olduğu zaman da bu karla pekmezi kararak insanlarla bunu paylaşmak, o da ayrı bir güzellik.
Evet.
En son İran'da İsfahan'ı ziyaret etmiştik. O zamanlar düşünürdüm ben. Yani Sivas Divriği'nde bir ulu camimiz var. Orası da taş işçiliğinde Türkiye'nin en seçkin eseri. Burası da ahşap işçilikte Türkiye'nin en seçkin eseri.
Evet, Beyşehir'deyiz. Sabah namazında Eşrefoğlu'ndaydık. Devam ediyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz? Beyşehir'de gezintilerimize devam ediyoruz. Sabahın bereketi, güzelliği her halde belli oluyor sevgili seyircilerimiz. Şimdi Sayın Valimizle birlikteyiz. Beyşehir'e ziyaretleri sık sık oluyor. Güzel bir program da var valim. Neler demek istersiniz? Düşüncelerinizi alalım.
Evet, Beyşehir Konya'nın en güzel ilçelerinden bir tanesi. Burada tabii Beyşehir Gölü, Amanas Dağları,
Evet.
tarihi derinliği, Eşrefoğlu Camisi Beyşehir'e özel bir hava veriyor. Bugün biz hep beraber Amanas Dağları'nda bir yürüyüş yapacağız ve bu şekilde Beyşehir'in bu özelliğini de kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Amacımız bu.
Evet, Konya'da da önemli Beyşehir turizmin canlanması açısından yatırımlar da bu noktada devam ediyor. İnşallah daha da artacak bölgemiz Beyşehir havası, bu doğal güzellikleri ve tarihi güzelliği aslında çağırıyor herkesi buraya.
Tabii öyle. Aslında Konya bir metropol kent artık.
Evet.
Metropol kentin insanların dinlenme ihtiyaçları daha yüksek biçimde hissedilir. O insanların dinlenme ihtiyaçlarını görebileceği en yakın destinasyon da Beyşehir.
Evet.
Burada hem bir göl var. Bu gölden de yeterince istifade etmiyoruz.
Bu gölü daha çok istifade edilir hale dönüştürmeye de gayret edeceğiz. Yani sporlarını canlandırmaya çalışacağız burada.
Evet.
Ama tabii Konya'nın özellikle dağlık bölgesindeki gezinti parkurlarında Konyalılar tarafından öncelikle, sonra da hızlı tren bağlantısı olan Ankara tarafından anlaşılması lazım diye düşünüyorum.
Tabii Beyşehir Gölü, regülatör.
Evet.
Bu su Çumra Ovası'na gidiyor biliyorsunuz. Apa Barajı yoluyla, Çarşamba Kanalı yoluyla. Beyşehir güzel bir bölge, güzel bir belde, güzel bir ilçemiz. Selçuklular dönemi ve sonrasında bir beylik merkezi olarak da burası sorumluluk almış, idari bir merkez de olmuş. Şimdi Gembos yolunun ve Konya Beyşehir arası duble yolunun da hükümetimiz eliyle yapılıyor olması Beyşehir'i Konya'nın adeta bir banliyösü haline getirmiş olacak. Önemli bir metropol ilçemiz olmuş olacak. Bir adeta merkez ilçelerimizden biri olmuş olacak. Belediye başkanımız da güzel çalışmalar yapıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Beyşehir'le ve diğer ilçelerimizle Konya merkezin bütünleşmesini arzu ediyoruz. Çünkü Konya 40 bin kilometre karelik alanıyla Türkiye'nin bütün özelliklerini taşıyan bir bölgeyi oluşturuyor.
Evet, ev sahibi belediye başkanımız, Beyşehir Belediye Başkanımız İzzet Bey'e güzel bir organizasyon.
Evet.
Bütün protokol, Konya protokolü burada. Tebrik edelim. Kısa Beyşehir ve bugünkü program.
Ben öncelikle bütün misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Gerçekten güzel bir sabahta birlikte olmaktan çok mutluyuz. Beyşehir doğası, kültürü ve tarihiyle Konya'nın çok önemli ve ayrılmaz bir parçası. Bugün Beyşehir'i farklı bir özelliğiyle yaşayalım istedik. Doğa yürüyüşüyle.
Evet.
Gölün karşı kıyısında Sultan Alaaddin Keykubat'ın cennet ya burasıdır ya buranın altındadır diye ifade ettiği o güzellikleri sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yaşamak istedik. Ben başkanımızın ve Sayın Valimizin maddi manevi desteklerini her zaman yanımızda gördük. Bugün bu programa iştirak etmeleri Sayın Vekilimiz Mustafa Kabakçı'yı da bir Beyşehir sevdalısı olarak hep biliyoruz. Gerçekten ben teşekkür ediyorum.